Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çeyizlik ve bayan yeleği olarak örebileceğiniz bu çok şık modelin yapılışını paylaşmak istiyorum. Kısa bir model anlatımı yapacağım sadece. Yani beden ölçüsü veremeyeceğim ya da sayılarını hangi bedene hangi sayıda yapmanız gerektiğini. Evet, yeleğimizi yapacak olduğumuz modelimiz şöyle çift taraflı. Yani siz bu yelek modelinden örerseniz her iki yönü de aynı olan bir yelek elde etmiş olursunuz. Bence bir yelek için çok kullanışlı ve güzel bir model. Bu şekilde her iki yönü de aynı şekilde. E, bu şekilde kısa olarak çekmiş olduğum videolarımın bütün yelek olarak yapılmasını isterseniz bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Ben de model anlatımı yaptığım kısa videolarımdan en çok yorum ve beğeni alanlara baştan sona anlatımını yapıyorum yeleklerimin. Bana o şekilde yazarsanız ben de hangi modelden baştan sona anlatım yapmam gerektiğine o şekilde karar vermiş olurum. Şimdi ne kullanıyoruz? Ben çeyizlik yelek ya da bayan yeleği olarak ördüğüm için angora ip kullanıyorum. Elimde Nako'nun var ama herhangi bir angora ip markası olabilir. Hiç önemli değil. Ya da e, bu incelikte diğer türlü ince iplerden de olabilir. Ayrıyeten bunu örmek için de şöyle üç numara dantel tığlarının tığını kullanıyorum. Şimdi kısaca modelin sayılarından da bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi bütün yelek olarak örmedim. Sayılarını belirlemedim. Sadece model anlatımı yapacağım. Ama sizler yelek olarak örecekseniz burada şu şekilde bir hesaplama yapabilirsiniz. Her bir modeli kurarken şuradan anlatayım. Her bir modeli kurarken başlangıcı altı tane trabzan, şu alt kısımlarda atlama yaparak ortaya kurmuş olduğunuz şu model toplam on üç tane şöyle trabzan ya da zincir üzerine kurulmakta. Şuraya kadar. Bir kenardaki trabzan ve bir model. on üç tane. Siz bunu on üç, on üç, on üç olarak hesaplama yapabilirsiniz. Yani hangi bedende örecekseniz o kadar zincir çekip üzerine bu modeli bu şekilde kurabilirsiniz. Şimdi ben burada toplamda kırk beş tane trabzan yaptım şu en alt sırada. Şimdi bu ipimle birkaç tane zincir çekiyorum. Şöyle kırk tane kadar zincirimi çektim. Şimdi ben burada sadece şöyle iki tane model, bir tane de şöyle altılı trabzan kuracağım. Her bir modelim on üç taneden oluşmakta. on üç, on üç, yirmi altı tane, altı tane de bu tarafa koydum şu trabzanlarımdan. E, toplamda kırk tane falan zincirimi çektim. Burada şimdi on üç, yirmi altı, altı da burası.
Şu kısım e, otuz iki tane. otuz iki tane ikili trabzan yapacağım burada. Fazla çektim zincirlerimi. Tığımı doluyorum. Hemen kısaca trabzanı da göstermek istiyorum. üç tane atlıyorum. Dördüncüye battım. İpimi çektim ve burada bir, iki çektim. Tekrar tığımı doladım. Sıradaki zincirime batıyorum. Bu şekilde ipimi çektim. İki tanesini bir, iki tanesini bir alarak buradaki zincirlerimin üzerine trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Evet. Şöyle iki model için otuz bir otuz iki tane ikili trabzanımı yaptım. Şöyle üç zincir çektim ve döndüm. Şimdi buraya sırayla altı tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci boşluğa değil ikinciye batıyorum. Baştaki zincirimi de trabzan olarak sayıyorum ve burada toplam altı taneyi tamamlıyorum. Bu şekilde altı tane ikili trabzanımı yaptım. Zincirim de dahil. Tığımı direkt doladım. bir, iki, üç tane atlıyorum ve dördüncüye batarak toplam dört tane ikili trabzan yapıyorum buraya. iki zincir çekiyorum araya ve tekrar aynı boşluğun içine dört tane daha ikili trabzanı yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen sıradaki üç tane zincirimi atlıyorum. Dördüncüye battım ve burada altı tane ikili trabzan yapıyorum. Ortada bir modelimizi oluşturmuş olduk bu şekilde. Kenarındaki altı trabzanımızı yapıyoruz. iki, dört, altı tane trabzanımı tamamladım. Tığımı direkt doluyorum. bir, iki, üç atlayıp dördüncüye battım ve yine dört tane ikili trabzanı yapıyorum. Aynı boşluğun içine. Araya iki zincir ve tekrar aynı boşluğun içine dört tane daha ikili trabzan yapıyorum. İkinci modelimi de oluşturdum. Tığımı doladım. bir, iki, üç atladım ve dördüncüye batarak kenarda altı tane ikili trabzan yapıyorum.
En sondaki zincirin üzerine de mutlaka batıyorum ve ikili trabzan yaptım. iki, dört, altı. üç tane zincirimi çektim ve geriye dönüş yapıyorum. Kenardaki trabzanların üzerine yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Birinci boşluğu atladım. İkinci boşluğun içine battım ve bu şekilde altı tane trabzanımı bu şekilde tamamlıyorum. Kenardaki altı trabzanımı tamamladım. Tığımı doluyorum. Burada ortada iki zincir çektiğimiz sağ tarafındaki dört tane ilmeğimiz var. Bu ilmeğin bir iki tanesini atlıyorum. Yani trabzanın ikisini atladım. Şöyle üçüncü trabzanım şurada. Bu üçüncü trabzanıma bu şekilde göbek kısmından alttan batarak doluyorum. Şöyle üstteki zincirden değil. bir, iki, üçüncü trabzanım şöyle battım. Lastik modeli yapar gibi, yani tığ ile lastik yapıyoruz. Bu şekilde battım ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındaki yani dördüncü trabzanıma batıyorum. Aynı şekilde ve aynı şekilde ikili trabzanımı bunun üzerine de yaptım. Direkt olarak tığımı doladım ve buradaki iki zincirimin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Sağ tarafını modelimizin tamamlamış olduk. Şimdi diğer sol tarafına geçiyorum. Onun için de ortaya iki tane trabzan yapıyorum. İki zincirimden sonra tığımı doladım. Burada ilk olan trabzanımı alttan batıyorum ve ikili trabzan yaptım. Tığımı tekrar doladım. Hemen yanındakine batıyorum alt kısmından ve ikili trabzan yapıyorum. Yani sağdakinin baştakileri, soldakinin de sondaki iki tane ilmeklerini örmeden bırakıyoruz. Bu şekilde. Direkt olarak sağ ve solu dörde tamamladık. Tığımı doluyorum. Orta kısımdaki altı tane trabzanların üzerine yine altı tane trabzan yapıyorum. iki, dört, beş, altı taneyi tamamladım. Tığımı doluyorum. Tekrar ortadaki modelimize geldik. Şöyle başlangıcındaki bir trabzan, iki trabzanı bıraktım. Üçüncü trabzana şöyle batıyorum.
Şöyle elinizde daha rahat anlayacaksınız. Belki kamerada net görünmeyebilir. Bir trabzan, iki trabzan, iki ile üçün arasına battım. Şöyle altından çıkartıyorum. Ve bunun üzerine ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar doladım. Hemen yanındakine de aynı şekilde batarak bir tane daha ikili trabzan yaptım. Sağ tarafındakileri bıraktım. Direkt olarak orta kısma batıyorum ve ikili trabzanımı yapmaya devam ediyorum. Tekrar doladım. Yine orta kısma battım. Yani bu tarafta dört trabzan yaptık. İkisini belinden dolayarak. Alttaki trabzanlara, ikisini de ortadaki zincirin içine. İki zincir çekiyorum ve diğer tarafına geçiş yapıyorum. İlk başlangıçtakine battım bu şekilde. İkili trabzan. Yanındakine de battım. İkili trabzan. Pardon, burada yanlışlık yaptım. Ortaya çubuklarını yapmadım. İki zincirimden sonra orta kısma batıyorum. Bir, iki tane trabzanını yaptım ve direkt olarak şu direğin altından doladım. Trabzan yaptım. Tekrar doluyorum. Yanındakine de trabzanımı yapıyorum. Ve ortadaki modelimi yine tamamlamış oldum. Bu şekilde sağ ve solundaki trabzanları bıraktık. Şimdi tığımı direkt doluyorum. Kenardaki altı tane şu trabzanın üzerine aynı şekilde aynı sayılarda trabzan yapıyorum. üç zincirle yukarıya çıktım ve geriye döndüm. Şöyle bir model oluştu arka tarafında da. Kenardaki trabzanlarımı yine altı tane olacak şekilde tamamlıyorum. Kenardaki trabzanlarımı tamamladım. Tekrar tığımı direkt olarak doluyorum ve burada orta kısımdaki zincirin sağ tarafındaki şu ortadaki yani sonundaki iki trabzana yine aynı şekilde batacağız. Şöyle şuradan saydığınız zaman bakın arka taraftaki battığınız iki tane burada, bu şu zincirin içine batmış olduğumuz iki tane arka tarafında. Onun şöyle ilkine batıyorum göbeğinden yine ve bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Direkt doladım, yanındakine de batıyorum, ikili trabzan yapıyorum. Hemen üç ve dördüncüyü de zincirin içine yapıyorum. Tıpkı arka tarafta yapmış olduğumuz işlemi burada da tekrarlıyoruz.
Bir alt sırada. Hemen sağdakini yaptım. İki zincir çekiyorum. Tığımı dolayıp orta kısma sol taraf için iki tane trabzan yapıyorum. Tığımı doladım ve buradaki şu iki tanenin de göbeğinden dolayarak ikili trabzanı yan yana yapıyorum. Bu şekilde üst kısma battık. Ortadaki ikişer taneyi de ortadaki zincirin içine battık. Direkt tığımı doladım. altı tane trabzanımı hızlıca geçiyorum hemen ortadaki. Modelimiz bu sıradan sonra hep aynı şekilde devam etmekte. Hep aynı metotla battığımız için de ön ve arka tarafı aynı model oluyor. Hemen iki, dört, altı tane yaptım, tığımı doluyorum. Geldim yine burada şu üstte kabarık görünenler, ilkine batıyorum. Göbeğinden dolayarak bu şekilde ve bir tane trabzan yaptım. Yanındakini de yine alt kısımdan bu şekilde doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Orta kısımdaki zincirime iki taneyi doluyorum ve sağ tarafımı dört taneye tamamladım. İki zincir. Bu kez sol taraf için orta kısmın iki tane trabzanını yapıyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındakinin şöyle altından batarak bir trabzan, yanındakine de batıyorum. İki trabzan. Bir modelimizi daha tamamlamış olduk. Direkt olarak geçiyorum. Kenardaki şöyle altı tane ikili trabzanımı yapıyorum ve bu sıramı da tamamlıyorum. Artık buradan sonra hep aynı şekilde devam ediyoruz. üç zincirimi çekiyorum. Yukarıya çıktım. Bakın burada batacak olduğumuz yerler gitgide belirginler, belirginleşmeye başladı. Şöyle şurada kabarık duranlara hep batacağız. Burada iki tanesi kabarık duruyor. Buraya batacağız. Burada da yine aynı şekilde orta kısımlarımız aynı. Şu kenardaki geldik bu modele. Bakın bu ön tarafta duranların hep beline dolayarak devam edeceğiz. Bütün örgü boyunca sağ dört, sol dört tane olmalı. Ortada iki zincir çekmelisiniz ve bu sayınızı devam ettirdiğiniz sürece, bu batışa devam ettiğiniz sürece örgünüz ön ve arkası hep aynı şekilde devam edecektir. Şimdi ben birkaç sıraya tamamlıyorum. Sizlere bu şekilde ilerlemiş halini biraz daha büyüt, büyüttüğüm modelimi daha net göstermek istiyorum.
Modelimi birkaç sıra daha bu şekilde ördüm. İyice şöyle meydana çıktı. Gerçekten çok hoş bir model, kibar bir model. Yeleklerinize yakışacak bir model. Bu şekilde. Her iki rengi de bu şekilde. Sizler istediğiniz renklerde bu modeli uygulayabilirsiniz. Evet. Umuyorum faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı da unutmayın lütfen. Herkese huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.